Efendim ilk dinleyicimiz kızlarım dedi 40 gram altını var. Hani e, ee, çeyizler var dedi de şimdi çeyizler kullanmamışsa ona dahil ederler. 96 gram ve yukarısına ulaşırsa müşkat e, iç ve dış çamaşır da dahil. Onlar da iç fiyatına göre hesaplanır kurban hesabında. Bu sadece kurban kesmen bana vacip mi değil mi diye hesaplanır. Yoksa bunların zekatı verilmez. Eğer ulaşmıyorsa kızların kırma kesmesi vacip değil. Ama kendinizin ne kadar işte 96 gram buluyor falan geçiyor gibi ifade kullandı, o zaman kendilerinin kesmesi gerekir. Kendilerinin kesmesi gerekir. Yani kocasının mı kendisinin mi hangisinin sen? Burada da kızların dediğine göre e, ikisinin beraber 40 gram herhalde. Eğer ikisinin beraber hani kızların ayrı ayrı olsa bile 40 gram, 40 gram, 40 gram olsa bu toplamı hesap edilmez. Evet her biri ayrı ferttir. Bir tanesi 25, birisi 7 mi dedi öyle dedi. 7 yaşında mı dedi birisi? Yok yok ikisi de büyükmüş öğretmen. İkisi de büyük öğretmen. Evet, dolayısıyla 40 gram toplamda da olsa ayrı ayrı 40 gram altınları da olsa bunların hesabım alik değil. Kurban kesmeleri de var. hesabını bilmesi gerekiyor. Evet aynen öyle. Yoksa annem babamın elinde bu kadar var bizim de bu kadar toplayalım bunları falan bunlara zekat verecek mi yok öyle değil o bir evde dört kişi olsa çocuklar da buluğa erse çocuklara daha önce hesap açılsa çocuklar yine zengin olsa 96 gram altın ve karşılığı paraları olsa e, babanın parası olsa annenin parası olsa nisabı olmazsa dört de zekat vermek farz çocuklar da dahil ve dört tane de kurban kesmek vacip aa bir evde dört kurban mı olur? 10 kişi var sonra da zengin sonunda kesecek onu. Çünkü bir bu. Yoksa bir eve bir kurban. Öyle bir emir yok. Kitaplarda öyle bildirilmemiş. Onu iyi anlamalı. Yani herkes peki bulu çağına ermiş mi? Ermemiş. Beş yaşında çocuk var. İşte ne bileyim e, zengin diye savaştılar falan birini e, çocuk beş yaşında çocuğun bankada 500 bin lira parası var. Zekat verecek mi vermeyecek? Kurban kesecek mi kesmeyecek? Ha diyecek bazıları efendim biz bazı e, kitaplarda okuduk. Sadece veli de geçiyor. İşte e, zengin olan çocuğun velisi verebilir falan. Fakat tercih edilen kabul verilmemesi. Çünkü e, genel hüküm itibariyle e, kadar olsun erkek olsun. ibadetlerin farz olabilmesi için üç şart her zaman geçerli. Müslüman olacak, akıllı olacak. Bu üç olacak. E, çocuk daha beş yaşında. Çünkü yedi yaşında akıllı olur buyuruyor din. Zaten blue da değil. Blue değil. Dolayısıyla e yiyecekleri zekat vermesi de farz olmaz efendim. E yani kendilerinin hesabı etsinler. Efendim var de de çok. De, özür dilerim şöyle bir şey söyledi. Kızlar bizim adımıza kessin der gibi bir şey söyledi. E Demek ki kızlar maaşlarıyla geçiniyorlar. İşte 40 gram toplamda evet. altınları var ama maaşlarıyla geçiniyorlar. Bunların da 96 gramı var ama herhalde ellerinde çok fazla gelir de yok. Başka bir para da yok. Kızlar diyor bu bağışlarından bize kurban alsalar, verseler, hediye etseler olur mu? Çok güzel tefsir etti değil mi? Şefet. İbrahim. <laughs> <laughs> İnsanlara yardımcı olmaya çalışıyor. Peki Allah'tan razı olsun. Şimdi e, anne ve baba hangi senginse e, kızlardan herhangi birisine e, benim adıma Bağcı Balon almaya, aldırmaya, kesmeye, kestirmeye, bir şekilde tasarruf etmeye seni vekil ettim der. Ne oldu şimdi? Annesinin veya babasının vekili oldu değil mi? Evet. Vekili oldu. Yani parasını da kendisi verirse, kendisi verirse, verebiliyor. Çünkü ee, mesela şimdi Mustafa Toköz sürüsünden bir koç bana hediye etse, kurban bayramı gelmeden önce, dese ki abi bu, sana hediye ettim bu koçu, ben bunu kurban edebilir miyim? Edebilirim. Efendim dana hediye etse onu da kesebilirim. Bir danayı tek başınıza kesebilir misiniz? Tabii kesebilirim ama şimdi kesemem daha önce kesiyordum. Şimdi iki <laughs> adam da <laughs> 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 kestiririz hocam. <laughs> Kestirecek adamlar. Yani tek başına da kesebilir. Ya yani bir danayı, bir deveyi, bir kişi tek başına da aynı şekilde kesebilir. İki ile kesebilir. Bir nafil olur, biri vacip olur. Hı. Öyle olabilir mi? Olabilir. Ama e şimdi dana yedi hissi olduğu için, yeni yedi hissi olduğu için mesela tek başıma bir dana aldım diyelim, e şey yapabilirim, bir hissesi Peygamber e sevabı, bir hissesi anama, bir hissesi babama, bir hissesi dedeme, bir hissesi neneme, öyle yediye doldurabilirim. Veya çocukların hakikası falan. Veya çocukların hakikası varsa onları da dahil edebilirim. Ama... Öyle bir durum söz konusu değil. Daha önce hakikaten hallettim de onları daha ince daha ayrıca kesiyor falan. Tek başıma vaç bunlar bir taneyi aldım kestim. Hiç mahzu yok. Hiçbir mahzu yok. Ağın eli tutulmaz. Ağın eli tutulur tabii tutulmaz. <laughs> Hele bir de böyle hediye geldiyse. <laughs> Tutmak için. Olabiliyor. Yani deveyi de tek başına kesebiliyor. Ondan sonra şeyi de kesebiliyor. Söyleyiver. Çünkü Peygamber Efendimiz'in Aleyhisselatü Vesselam itibariyle, sayı itibariyle yani çok sayıda deve kurban ettikleri kitaplarda zikrediliyor. Yani yapılabiliyor mu? Yapılabiliyor. E mesela kendisine vacipse diğer kesiklerin nafile olur. Bunlar da Allah için kesip fakirlere dağıtır. Fakirlere dağıtma sebebiyle ayrı bir sevapta hasıl olabilir. Antiparantez parantez yerine geldiği için tekrar şey yapalım. Kurban bayramı yaklaştıkça hakiki olsun, sevabı ölülere olmak üzere olsun. Kesilen hayvanlar Tabi elbette ki şu. Sevap peygamber efendimize. Sevabı diyoruz bak zaten. Zaten olmaz peygamber efendimiz daha değilse el tüysen hayatta değil. Anne baba vefat ettiyse dedenin ne vefat ettiyse hayatta olmadıkları için var kurban kesmek vacip değil. Dolayısıyla biz sadece Allah rızası için keser sevabını onlara göndeririz. Sevabını onlara göndeririz. Dikkat ederseniz bakın sevabı gönderilir. E şimdi sevabı çok mu gitsin az mı gitsin? O ne demek ki? Ama ne demek şimdi? Bir hayvan kestirdim, kurban meyremi kestirdim, sevabı dedim anneme, babama, ya da peygamber efendimiz olsun. Sırf kestirdiğim için bir sevap oluyor. Evet, etini de alsam o sevabı da gönderiyorum. Ama bundan bir sevap hasıl oluyor. Ne kadar? 100 kilo. Mesela, 100 kilo sevap oldu, gitti. Ama, kitaplarda yazılmış, bu şekilde böyle, ee, diyelim ki bir, hatta normal zamanda bile hayvan kesti, fakirlere dağıt Çok sevaptır. Çıplaktım giydirdim. Çok sevaptır. Efendim camileri yokmuş. Bir cami yaptırıverdim. Çok sevaptır. Efendim Kur'an kursları yokmuş. Kur'an kursu yaptırıverdim. Çok sevap. Su kuyusu, çeşme yaptırıverdim. Çok sevap. Bunlar hepsi yazılı. Hadis-i bile zikrediliyor. Ama bunların tepesinde hepsinin sevabını katlayan bir şey zikrediyor İslam alimleri. Nedir? Allah'tan hem dinine yardım etmek. Yani doğru olarak Allah Teala'nın dinini anlatan kitapları dağıtmak, yani bunları satın almak ne kadardır mesela yurt dışı 5 500, 500 liralık kitap alıp aynı şekilde dağıtmak veya dağıtana vermek bunu vekalet verip benim adıma. Ne oldu şimdi? Öbürüsü de 100 kiloydu. Ya bundan 500 kilo bir ton sevap gidiyor. Bir ton sevap gidiyor. Hatta allah Teala'nın dinle hizmet eden, yardım edenlere yerdekiler ve göktekiler, melekler de dahil olmak üzere dua eder diyor. emr-i maruf yapanlara. E şimdi mesela İslam ahlak kitabı. Düşün 500 İslam ahlak kitabı aldı dağıttı. Efendim işte kurban aldı etini yedi bitti. Et, bir et de insan vücudunda de 4 saat kalınmış en fazla. Tamam mı? O kadar misafir oldu. <laughs> o kadar misafir oldu. Hadi ben gidiyorum dedi ondan. <laughs> ben gidiyorum dedi gitti. Bana <laughs> misafir. <müsaade. gülüyor> Ama yani İslam ahlakını aldı, okudu, bir daha okudu, bir daha okudu falan derken, namaz kılmıyordu, namaz başladı, kusuru bozuktu, kusuru aldı, abdesti yoktu, abdest aldı, hatalarını düzeltti. Aa bunlar kul hakkıymış, aa kıymet harammış, aa dedikodu harammış. Bunları öğrendi, kendini toparladı, cehenneme gitmekten kurtuldu. Halbuki orada biz karnını doyurduk, elbiseleri giydirdik ama imanı yoktu, itikadı bozuktu, cehenneme gitti. E şimdi iyi düşünmek gerekir. Biz onu mesela defalarca anlatıyoruz, hatta çocuğun için hakiki de öyle. Bu vacip olmayan kurban için söylüyorsunuz. Tabii var? vacip olmayan kurban yani, için. Yani, yanlış Adak olaylamaz. ve vacip olmayanlar için. Evet. Adak <laughs> ve vacip olmayanlar için. Vacipse zaten vacip olarak kestirmemiz Vakka gerekiyor. Muhakkak kestirmem lazım. Kestirmezse bedelini ödemem lazım. Adak da öyle. Ondan da aynı şekilde kaçış yok. Onu da mutlaka yerine getirmem lazım. Ama hakika nafiledir. E, vefat edenler için kesilenler nafiledir. Nafile sevap veriliyor. Ama tamam hani sevapsız değil. Ama sen daha çok sevap kazandırmak, onlara daha çok sevap göndermek istiyorsan, kitaplar böyle yazıyor. Ha biz bunu diyecek niye naklediyorsun bunu? Şimdi Mustafa Bey, Allah Teala bizi de hesap soracak. Allah Teala yani diyecek ki, ya, ey kulum, sana böyle bir imkan verdik. Bak benim dinime hizmetin, sevabının çok olduğunu sen kitaplarda okudun. Benim diğer kullarıma, işte radyo, televizyon ve hatta gazete vasıtasıyla bunları niye duyurmadın? E ya Rabbi işte onlar okumazlar, dinlemezler. Ya yani Allah Teala diyor, sana ne? Sana ne? Onlar kalpleri müdahale eden benim. Biz anlatıyoruz. Tercih. Hani tabiri topu senin kucağına attım. Öyle derler ya. Sen ne yaparsan yap. Sen ne yaparsan Hı -hı. yap. Tercihin sana aittir. Tercih sana aittir. Ee, i̇stediğin şekilde. Yani nafile ibadetlerde, nafile ibadetlerde kız olmak gerekir. Nafile ibadetlerde kız olmak gerekir. Hatta mesela bazen e, bize e, o kitap okuma gruplarında arkadaşlarımız aynı da kitap dağıtıyor. Yani sadece kandillerde değil, diğer normal zamanlarda hafta sonları falan bunları alıyorlar, arasını götürüyorlar, dağıtıyorlar. Ve bunları e, kendileri bedene fedakarlık yaptığı gibi ceplerinden para verenler de oluyor. Ve dinleyiciler bize de yardım edenler oluyor. Mesela bu meseleyi öğrenenler diyor ki ben dağıtamıyorum e, ve gönderiyor. Aynı şekilde o kitapları dağıtılıyor. Siz benim adıma dağıtın Ha. Dağıtın diyor bundan bir sevap hasıl oluyor. Bundan sevap hasıl oluyor. Ve onu yetişirir esine yeter. E çünkü e, bunda riya olmuyor. Niye? Çünkü öbür türlü ben on tane dan almışım kestirmiş ya Osman'ın on tane dan almış. Ya ne bu bari kadar falan. Ne cömert. Ben on tane İslam alakı dağıtırken Kimisi sövdü, hakaret etti, kimisi bilmem ne yaptı. Ve kitap kimin eline geçti bilen yok, eden yok tamam. Kimi aldı çöpe attı. falan hakaret eden oldu falan. Hakaret eden oldu. Çöpten bulup ayınca gidip hidayete kavuşan oldu. Onları da bilmiyorum, tanımıyorum. Kimse bana aferin demiyor o zaman değil mi? Ama öbür türlü diyor. Bir cami yaptırsam, bir çeşme yaptırsam. Çeşmenin üzerinde yazıyorum. Osman Ünlü Çeşmesi. Vay be. Olmaz mı? şimdi bu da e, yanlış anlaşılmasın. Yaptırmayacak Ya yaptır. Sen, arkadaş sen Allah rızası için yaptı. Ya oraya ismimiz yazdım işte gelen geçen dua etsin. Ya merak etme. Adam gelir senin ismi yazılmasa bile bu kuyuyu kim yaptırdıysa, bu çeşmeyi kim yaptırdıysa Allah-u Teala bundan razı olsun. Arkadaşım zaten otomatik olarak senin haline gelir o. Allah-u Teala'nın işlerinde yanlışlık olmaz. Yanlışlık olmaz. <laughs> Kitap dağıttın. Bilsin bilmesin. Ben bileyim veya bilmeyeyim. Başkaları bilsin veya bilmesin birisine gidiyor. Bu kiramen katip melekleri tarafından kayda geçti mi? Geçti. Yani mahşer günü baktı benim bütün diyelim ki ibadetlerin hepsi defolu çıktı. Meleklere sorarmış Allah Teala bunu yok mu bir yer, hayırlı bir makbul bir şeysi ibadetleri defolu. İşte ya Rabbi senin dinine hizmet için bu bedenen çalıştı, maddeden destek verdi, bunlar yoksa dua etti. Hemen böyle buyururdu. Ya bedenen, ya mahalen, ya da ikisi yoksa dua edin. Dördüncüsü olmayın derlerdi. O zaman Allah-u Teala? Ha, benim dinime yardım etti. O zaman ben de şimdi ona yardım edeceğim. Ona. Ya Allah-u Teala gani mutlak bir sahabe ya. E bunu bunun tonlarca günahı var. Sildim buyuruyor. O da evi sahip. Hiç sevabı yok. Hiç sevabı yok. Tonlarca da sevap verdim. Bitti. Köşeyi şeyi de veririz. İnşallah hocam. İkinci bölümde devam edeceğiz. Buyurunuz hocam. Efendim, e, ilk dinleyicimizin ikinci suali vardı. Varış çoğunluğu üzerine mesleğe Efem Efendim, Hanefi mezhebinde... Ee, varış varı çorabının alt tabanla ince deri yani ayak ölçüsünde kesilir yapıştırılır. Böylece o mes gibi olur Hanefi mezhebinde. O zaman üzerine mes edilir. Efendim e, dinleyicimiz dedi ki oğlum dedim madde bağımlısı dedi. E, yani bunun için bir dua var mı? Sadece büyükleri vesile ederek bir Fatiha 11 ihlas okunur bütün peygamberlere. Evliya kiramdan hatırlatılan isimlerini sayar, onlar ruhlarını hediye eder. Ya Rabbi bunların hatır ve hürmetine çıkış yolu ihsan et. Tabi çevresini değiştirmesi lazım hele madde bağımlıların. Ondan sonra doktor kontrolünde olması lazım. Sadece dua ile dua yardımcıdır, vesiledir. Sinir hastalığı için de mesela saatte bir de la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim besmele ile her gün en az yüz defa okumalıdır buyuruluyor. Bismillahirrahmanirrahim ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim bunu bu şekilde besmele ile yüz defa okumanıdır buyuruluyor. Ee, oğul otu mesela o da e, şey Melisa diye de geçiyor. Her gün yatmadan önce bir tutam böyle kaynar suyun içerisine bir bardak konur. 15-20 dakika demlendikten sonra içini öyle yatırır. Ee, ama uzun süre devam edilir Bitkisel ilaçlarda diyor ki aspirin gibi aldım hiç faydasını görmü görmezsin tabii. Bir ay, iki ay falan devam edilmesi gerekir. Hatta şimdi çok ilerlediyse böyle şeyler bu oğul otunda ekstrasını çıkartıyorlar kapsül gibi. Yani özünü çıkartmışlar. Onlardan temin edilir, onlardan da kullanılabilir. allah Teala yardımcısı olsun, devam etsin. İstifara da devam etsin. Rabbim inşallah Teala, Ya Rabbi oğlumu hayırlı kimselerle karşılaştır, hidayet nasip et ee, diye de dua etmeye devam etsin. İnşallah kurtulur. Efendim, ee, son dinleyicimizin sualler vardı. Dinleyicimiz dedi ki, taziye gidince ne söylemeli? Her yani ben gidiyorum dedi. Kur'an-ı Kerim okunmuyorsa selam veriyorum. Allah Teala sabırlar versin. İşte taksiratın affetsin, mekân cennet olsun denir, dua edilir. Kuma-ı Kerim okuyorsa, beklerim, sonra daha iyi şekilde bas dilerim. Bu kadar başka yapılacak herhangi bir şey söz konusu değil. Hemen ee, dinleyicimiz ee, dedi ki, ''Hurmanda büyük baş mı daha çok sevap, küçük baş mı sevap?'' Ha büyük baş olmuş, ha küçük baş olmuş. Ben dana kestim. Ben deve kestim. Öbürsü de kuzu kestim. Onun sevabı daha fazla oldu. Niye? Ne alakası var? Kaç tane kuzu eder deve? Dana. Kaç tane kuzu eder? Ya onunla alakalı değil buyuruyor. İki kişi de namaz kılıyor. Öyle namaz. İkisi de on rekat kıldı. Birisi 80 puan aldı. Öbürsü 40 puan. E i̇kisi de on rekat kıldı. İkisi de i̇şte aynı namazı kıldı. Aynı namazı kıldı. Şimdi ben eğitimciden geldiğim için, yani o konuları okurken, hani kendi şeyime dönüyorum, rahat anlıyordum tamam mı? Rahat anlıyordum. İkisi aynı işi yapıyor. Ben aynı derse giriyorum, aynı soruları soruyorum. O zaman on üzerinde, birisi dokuz alıyor, birisi üç alıyor. Aynı ders, aynı kitap, aynı soru. Birisi dokuz, birisi üç. Aynı dana, kurban etti, birisi yüz, Birisi on sevap aldı. Aa, dananın kuyruğu mu kesiyor? İkisi de aynıydı. İkiz de hatta. <laughs> o zaman yedi hisseli dana da yedi kişi ayrı ayrı sevap alabilir. Tabii tabii ayrı ayrı sevap alır. Neye bağlı peki bu? Ha bu neye bağlı? Kişinin, kişinin ihlasına bağlı bu Samiyetine bağlı. Kişinin ihlasına bağlı. Kıldığı namazda, tuttuğu oruçta, verdiği zekatta, kestiği kurbanda. Çünkü Kesilen kurbanın büyüklüğü, verilen zekatın çokluğu değil, verilen sadakanın çokluğu değil. Ne niyetle verdi? Çünkü Allah Teala rahmet eylesin. Emel abiler, sen de şahit olmuşsundur. Herkes söylediği, yaptığı, ibadet olarak yaptıkları her şey için şu soruya hazırlansın. Niçin yaptın? Namaz kıldın niçin? Zekat verdin niçin? Kurban kestin niçin? Bunları söyledin niçin? Bunları yazdın niçin? Onu senden hangi şeyle mesela orada yalan söylemeye kalktığı zaman ya melekler yaptığını yazdı. Meleklere Allah böyle buyurmuş ki siz tamam bu kulun dünyadayken işte namazlarını böyle kıldığını gördünüz ve yazdınız namaz kıldı diye. Ama ben kalbini biliyorum. O benim için yapmadı bunları. Benim için yapmadı. Senin senin ne kadar aynı şekilde e, samimiyetin, ihlasın ne kadar yüksekse indi ilahi de o, o kadar mahbuldür. Önceleri ben anlamakta zorlanıyordum. Mesela neyi zorlanıyordum biliyor musun Mustafa Bey? Buyur ki Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Eshabım bir avuç e, arpa sadaka veriyor. Bir sevap asıl oluyor. Sonrakiler Uhud dağı kadar altın sadaka dağıtsa. Tonlarca yani. Tonlarca. Tırları da şey yapıyorsun. Ben gittim gördüm Uhud dağını. E, şu İstanbul'daki şey Çamca tepesi tamam. falan ondan büyük yani. Ya şimdi düşünüyordum ya bir avuç arpa. Ya bunu eşeğe versen affedersin karnını doyurmaz. Koyuna keçiye versen karnını doyurmaz bir avuç arpa. Ve dedim kendim aynı şekilde bunu yani bir, ameliyeden geçirip de kavursam, kavurga gibi yesem, hani buğday kavur gibi yesem benim de karnım doyurmaz. O böyle kitapları okurken okurken. Arpayı kim yarattı? Allah da Altını kim yarattı? Allah Teala. Allah Teala buyuruyor ki bunun ikisine de benim ihtiyacım yok ki. Zaten ben yarattım bunları buyuruyor. Benim yarattım bana mı veriyorsun diyor. Ha. Neye bakıyor Cenab-ı Ben bu arpayı ne niyetle verdim ona bakıyor. Bu altını ne niyetle verdim ona bakıyor. Bu sadakayı ne niyetle verdim ona bakıyor. Eshab-ı bir harp ilan ediliyor, cihat ilan ediyor. Eshab-ı kiramdan bizzatın e, Mustafa Bey, bir şeysi yok. Bakmış evde bir avuç vurma var ya bir avuç hurma dediğin hani şişirsen 10 on tane eder. Hani küçük oldu da yirmi tane olsun ya tamam mı? Bir avuç getiriyor ya Resulat diyor. Bu kadar cip şey var. Koy diyor yani hurmalar toplamış en tepesine koy, koyuyor O zaman işte Müslümanların arasında iman etmemiş Müslüman gözüken münafıklar Ha, ha. <laughs> sen o bir avuç hurmayla mı ordu doyacak falan diye dedikodu yapmaya başlıyorlar. Vay geldi ya. Allah Teala buyurdu ki ben onu kabul ettim. Hey. Bir uçum. Sen tırla getirdin. Reddettin buyuruyor. Bir avuç vurma ilahi de makbul olur. Çünkü Cenab-ı Hak o senin bir avuç Ne niyetle verdiğine bakıyor Cenab-ı Hak. Çünkü Cenab-ı Hak sizin suretinize, malınıza, makamınıza, mevkinize değil. Ya kalbinize bakar buyuruyor. Kalbinize bakar. Bütün ibadetler de böyle mi? Aynen öyle. Ben kalktım. Beş yüz rekat namaz kıldım falan. Birisi iki rekat namaz kıldı, uykudu, uyku, uykudu, yattı. Ama o ihlas fazlaydı. O iki rekat namazı kabul oldu. Yüzlerce sevap kazandı. Sen sildiler attılar. Ya. Hepsi defolu çünkü. Hepsi defolu. Onun için mesela ben kitapları okurken, İmam Rabbani mektubatını okurken dikkatli bir şekilde bu bir şey söylüyorlar. Ya diyor onu bunu bilmesi önemli değil. Onun bilin, onun bunu bil, bilmesi önemli değil. Allah'a dönem Bizi oraya doğru çekiyorlar habire. Bizi habire oraya doğru çekiyorlar. Mesela Allah Teala bazı kullarını kendine çekmek için dert, bela, hastalık, musibet veriyor. Gıgı gı çıkmıyor o sana. on sana inliyor böyle ya Rabbi, ya Rabbi dua ediyor falan. Melekler bile acırmış ya Rabbi demiş. Bu kulun aynı şekilde duasını kabul ediver. Ettim onun duasını buyuruyor. Kabul etti. Hep. Ama hala aynı şekilde üzerinden bela gitmediği, hastalığı iyi olmadı. Ama onun o şekilde yalvarması benim hoşuma gidiyor buyuruyor hoşuma gidiyor. Hmm. Rabia Yadvi Hazretleri işte Devam anlıyor. Kutlisi E, ee, üç gün arka arkasına iftarı su, sahuru su. Üçüncü gün böyle mecali kalmamış Komisör söylüyor. Fittas çorba göndermiş. Hani kalkım demiş akşam şey yapacak. Mumu yakayım, şey yapayım falan. O anda eve bir kedi girmiş. İstans çorbayı devirmiş. Testten su alayım derken düşmüş, testi kırılmış. Su da gitmiş, çorba da gitmiş. Yerde mecalsız bir şekilde böyle düşmüş. Demiş ya Rabbi ben sen naciz bir kulunum. Beni imtihan ediyorsun ama derken bir ses. Ey Rabia! İstersen ayağın altına altınları sereriz. Ama sevgimizi geri onu. Tercih seni. <laughs> Tercih seni. <laughs> Tercih seni. <laughs> Ya insan e, böyle e, hani bazıları e, bir zamanda bir dinleyicim bir iş İşte ben e, dedi evliya olmak için hayırlısını dedim, Hayırlısını, hayırlısını. Bir gün dedi ki hocam dedi. Ölürdün ama evet, dedim ben de hayırsız bir şey mi istiyor dedi. Ne oldu dedim. Ben de dedi, evliya olmak istiyorum sen hayırlısın diyorsun dedi. Yok öyle dedim. Sen de dedi, Rabia Yaddi Hazretleri'nin hayatını mı okudun? Evet. dedi. Ona mı özeniyorsun? Evet. Peki dedi onun hayatını okurken bir şey dikkat Ne dedi? Allah onun hürriyetini bile aldı. Köleydi o biliyor musun dedi. Dayanabilir misin? Ana dedi yani. De. <laughs> Ana ya bir şey verirken öbürsünü alıyorlar. <laughs> tamam mı? Öyle kolay değil. Öyle kolay değil. E, ben de bir zamanlar böyle bir e, İstanbul'a ilk geldiğim sıradaydı. Hüseyin Hilmi Efendi rahmetullahi ta'ala. O zaman Fatih'te oturuz hayattaydı. Ramazan-ı Şerif'ti ya bir gece. Ramazan-ı Şerif bir gecesi. Coşmuşum ama ha. Hatırlıyor mu halimi? Çok şeyler istemi, istedim. Ramazan-ı Şerif bitti. Bir sağdan musibet geliyor. Bir soldan tokat geliyor. Bir önden bir arkadan. Allah Allah. İstiğfar okuyor. Ya yani dedim ben ne yaptım? Hatırıma geldi. Sonra da duydum ki Hüseyin Hilmi Efendi rahmetullahi aleyh bizim o gece et, dua ettiğiniz gece kadar geçiyiz. Değil <laughs> mi? <laughs> Şşşt hatırıma şey geldi. <laughs> hani alınmasın Ersunlar da. Erzurumlar dadaş, mert insanlar falan. Eskiden şimdikiler bilmez. Ee, erkeklerin sakal tıraşı olması için köpüldü suyla aynı şekilde köpüldü ondan sonra usturayla alıyor. O ustura su değmeden bastı mıydı adamın gözlerinden böyle yaşa akıtır. Kanatır bile. Kanatır. Berber uyanıkmış demiş. Neresi hemşerim? Demiş Erzurum. Dadaş demiş ya demiş. Su değdirmez demiş böyle demiş. Demiş benimkinde falan tabi usturayı basınca bakmış ki çok acıyor gözlerinden yaş akıyor falan. Ben demiş Erzurum'un kıyıcığından o... <laughs> İçinden değil. İçinden değil. <laughs> ben de o zaman aynı şekilde ya Rabbi dedim, özür dilerim. <gülüyor> ben <laughs> haddimi <laughs> aşmışım. Sen benim hakkımda ne hayırlıysa onu ver. Çünkü benim kabım, benim bedenim, benim aynı şekilde kabiliyetim, kapasitem yaratan belli bir ölçüde. Efendim işte, şey, ya onu yaratan onu geniş yaratıyor. Benim hakkımda ne hayırlıysa, Ya Rabbi sen onu iyi biliyorsun. Çünkü beni de yaratan sensin, benim bedenimi yaratan da sensin, benim ruhumu yaratan da sensin, veren sensin. Dolayısıyla her konuda, Ya Rabbi hakkımda hayırlısını ver. Bazıları mesela diyor, sen de şahitsin, efendim çok zengin olayım. Ya böyle deme, öyle deme, ee, öyle deme. Zenginlik senin için felaket olabilir. olabilir. Bunun için efendim, hayvanın büyük veya küçük olması değil, İlhan'sın kuvvetli olması lazım. Son olarak da Mevlid'de dedi sırtını sıvayanlar oluyor falan dedi. Eğer sözünü dinleyecekseniz söyle ikaz et. Yani böyle bir şey yok dinimizde. Yani dinlemeyecekse iş karış. Peki çok teşekkür ediyoruz vermiş olduğumuz bilgilerden dolayı. Biz teşekkür ederiz. Sevgili dinleyicilerimiz bugün de programımızın sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte buluşmak ümidiyle hoşçakalınız.